Merhaba, Kent ve Siyaset'e hoş geldiniz. Bugün bir konuğum var diyeceğim ama konumuzdan çok ev sahibimiz. Kendisi gazeteci arkadaşımız. Evet, Canan'la beraberiz. Canan hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba. Ne güzel bu stüdyoda seninle birlikte olmak diyeyim.
Teşekkür ederim. Uzun zamandır program yapalım diyorduk ama kısmet bakanaymış herhalde.
Evet, öyle oldu. Ben aslında hani hep böyle genelde konuklardan bir şeyler öğrenmek için ya da soru sormak için davet ederiz. Ama bu sefer konuk meslek büyüğünü karşısında görünce biraz ondan bir şeyler öğrenmek için geldi.
Evet, teşekkür ederim. Burada programı ikimiz götüreceğiz. Çünkü benim bir köşe yazısı yazdım. Bu Bakan Ersoy'un Çeşme Bodrum doluyor dolmuyor gibisinden. Orada hep cekcakları kullanarak şunu yapacaktık, bunu yapacaktık, yapabiliriz. Ve yerel yönetimleri suçlamışlar kendisi. Yani Bodrum Belediyesi, işte Çeşme Belediyesi gibi, Antalya Belediyesi gibi belediyelerin Turizm Bakanlığı'nın projelerini engellediği, davalar açtığı gibi bazı konuları dile getirmiştik. Sonra bakanın yaptığı bir sürü işlere getirdik. O arada da senin Tele1'de bir haberin çıktı. Onunla ilgili de birkaç tane köşe yazısı da yazdım sanırım.
Evet, evet. Ulusal medyada aslında Bodrum çok fazla takip ediliyor. Biz onu gördük. Yani normalde Tele1'deki yazdığım köşede ben daha çok ulusal medyayı, yani ulusal gündemi ilgilendiren şeyler yazacaktım. Ama sonra dediler ki ya sen Muğla'dasın. Herkesin şu an gözü kulağı aslında orada. Dolayısıyla bize hani Bodrum'dan da işte Marmaris'ten de yazmaya başlasan çok iyi olur. Sonra biz baktık hakikaten çok farklı bir ilgi var. Senin bu bahsettiğin Sayın Bakan şaka gibisiniz başlığını attığın yazı da benim çok fazla dikkatimi çekti. Çünkü ben bir bakan eliyle gerçekten turizm beldesine bu kadar fazla kötülük yapılır mı kısmını bu yazıda öğrenmiş oldum. Ve sonrasında onunla birlikte bir yazı geldi Besiyat'tan ve direkt bizim ulusal medyanın kafası karışık aslında, biraz da ondan dolayı bilgi almak istiyorum. Çünkü Kissebükü koyu diyenler var, bahsi geçen yere Adalı Yalı diyen var, işte Max Royal'in devamı denildiği zaman konumsuz bırakıp sadece projenin adını verenler var. Ve dolayısıyla halk böyle sürekli bir şeyde, hani tam neresi ki orası, işte niye böyle bu kadar fazla tepki var falan diye. Benim yazımda aslında orayla alakalıydı. Sonra baktım hakikaten tarihçesi de bayağı varmış. Üstelik sadece Sayın Bakan'ı bağlayan bir tarihte değil. Burayla ilgili sürekli işte milyoner kesimin bir talan çabası. İşte o koyu biz alalım, orada daha çok bizim işte arkadaşlarımızla geçireceğimiz zamanlarımız olsun gibi bir çaba. Halkın da buna karşı ciddi bir direnci söz konusuymuş.
O yazı muhteşem bir yazıydı. Eğer okumayanlar varsa bence tavsiye ediyorum. Lütfen okusunlar. Gerçi sadece o değil. Ben senin birçok yazının ciddi takipçisiyim ve çok fazla şey öğreniyorum senin yazından. İlla gazeteci olmaya da gerek yok. Vatanperver olmak yeterli senin yazılardan bir şeyler alabilmek için.
Yani teşekkür ederim. Yani biz de senin yazılarından çok yararlanıyoruz, onu da söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi buradaki konu, şimdi ne zamandan beri Bakan Bey Mehmet Ersoy Bodrum'da ve hangi işleri yapmış, şimdi hangi işe yapmaya soyunmuş?
Evet.
Buna baktığımız zaman Torba'da bir otel işletiyor. Daha sonra kendisine miras kaldı bu otel ve çok kez tadilat yaptı. Ancak birkaç sene evveline kadar çok büyük bir tadilat yaptı. Başka yerlere aldı. Burada imar planını değiştirdi. Hatta turizm merkezi değilken Bodrum Belediyesi'nin zorlamasıyla turizm merkezi haline getirdi ki istediği gibi imar planı yapabiliyor. Burada bir yol iptal edildi. Yolu da kendi mülkiyetine Milli Emlak'tan alarak geçirmiş oldu. Bütün oteli yıkıp yeniden yaptığı için daha fazla bir yoğunlaşmaya neden oldu. Eskiden sahilinden insanlar daha rahat geçiyordu. Şimdi biraz daha zor geçiyorlar sanırım. Çünkü bu sefer güvenlikler falan kuruyorsunuz. Sonra yine miras kalan Ebil Koyu'nda bir yer var. Burada da imar planında değişiklik yaptı.
Hı hı.
Yol düzenlemesi falan ve burada da binaları yıkıp yeniden yaptı. Boş olan, yani kardeşlere ait oturması için babaların yaptığı yerde de yıkarak bir oteli iyice oldukça büyüttü. Hilton Oteli diye geçen yine Cennetkoy tarafında bir yer vardı. Burası tahsisti. Tahsis süresi biterken şahıslardan burayı aldılar ve yine komple yıktı ve bütün hafriyatı götürdü, Kölköy'ün dağlarına yıktı. Yani sefasını birileri sürecek, cefasını Bodrum halkı çeker hale geldi. Bu hafriyatı döktüğü alan da yani hemen bitişiği arkeolojik sit var, doğal sit var, meralar var. O komple bölge zaten dolgu alanı gibi oldu. Buraya herkese izin vermiyorlardı. Büyükşehir Belediyesi Bakan Bey'e geçici olarak izin verdi. Ama geçici izin süresi uzatıldı. Şimdi geriye dönüşüm tesisi de olmadığı için bu malzemeler sanki geri otelde kullanılacakmış gibi anlatıyorlar. Yani geçici dolgu, biz onu geri alacağız diye. Geri alanı da şu ana kadar görmedim. Hani Bakan Bey çıksın Bodrum'u bir dolaşsın da diye yazıda belirttiğim gibi Bodrum'un dağlarını taşlarını dolaşırsanız şu anda çöp yığınından ibaret. Yani hastane yoluna gidin, devlet hastanesinin arkada Konacık'ta açılan yolu, molozlar dökülmüş. Oraya bir bina yapmışlar. Bir binanın yaptığı kimin ne olduğu belli değil. Bütün o orman arazilerinin içerisinde molozlar dökülüyor. Çünkü dökecek kimsenin yeri yok. Yani burada da öyle bir şey geliştirmediler. Şimdi Bakan Bey bu tesisleri yaparken de bir taraftan Torba'nın arıtma tesisi yapmaya çalıştılar. Sonra Bodrum Belediye Başkanı Osman Gür'ün zorlamasıyla Bakan Bey tamam dedi, yapıyorum dedi. 28 yıllığına o bölgede alınan atık su bedelleri bakanlığa verilmek üzere. Ancak Torba'da daha basit bir şeyle yapılabilecekse Kızılağaç Yalı Çiftliği de işin içine alınca acaba ne oluyor dedik. Bu Adalı yalıyla ilgisi de var mı bunun? Bu kanalı oraya mı bağlayacak daha sonra dedik. Öyle de olma ihtimali var tabii. Şimdi Yol uzun yol. Yani daha çabuk denize atabilirdi arıtıp torbadan.
Hı hı.
Kızılağaç, Yalı Çiftlik de gitti. Tavşanburnu'na kadar altyapıyı götürmüş durumda şu anda. Yani altyapıyı Bakan Bey bu kadar maliyetli neden yaptı diye düşünüyoruz.
Tabii altyapıyı neden yaptığının dışında benim hani sözünü bölmek istemedim. Sonuna kadar dinlemek istedim ama dinlerken de aklımda tezahür eden bir şey var. Yani işte orayı yapıyorum, öteki tarafı yapıyorum. İşte Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin kimseye vermeyeceği izni veya işte bir şekilde ne diyelim ona, yani ayrıcalığı bir şekilde kendimde yapıp işte şey, bunların hepsinin gerekçesine peki? Yani şu anda mesela işte şeyle ilgili de bakıldığında, Adalı Yalı için bakıldığında kamu yararı gözetmek için Sayın Bakan böyle bir şey yaptığını söylüyor. O kendi otelini genişletirken, onu tekrar revize ederken ya da işte farklı yerlerdeki bu yol çalışmaları vesaire falan, bunların hepsini yaparken gerçekten kamu yararı mıydı? Yani yaptı ve kamu bundan ne yarar sağladı mesela?
Şimdi ülke, yani turizmden ülke geneline, bütçesine olan katkıyı kamu yararı olarak söylüyor kendisi. Ancak burada bir kamu yararı yoktur.
Hı hı.
Kamunun malına çökme vardır aslında. Çünkü siz kurtarılmış turistik alanlar yaratıyorsunuz ama bütün hizmeti belediyelere yaptırmaya kalkıyorsunuz. Yani belediye bizim, yani halkın oylarıyla seçilen bir yer ve halktan aldığı vergilerle yaşamını sürdürüyor. İtfaiyesinden tutun çöp arabasına kadar birçok şeyi Bodrum Belediyesi'nin yapmasını istiyor. Yani biraz sonra raporlarda konuşacağız. Buna da kamu yararı deniliyor. Yani sen hizmeti bana yaptıracaksın. Ondan sonra bunda kamu yararı var. Yani kamuyu eziyorsun. Sonra da diyorsun ki bunda kamu yararı var. Burası çok eski bir olay. Burası Azerilerdeydi Adalıyalı. Daha sonra bunlar yapamadılar, edemediler. Çünkü arkeolojik sit alanı, yani birinci derece arkeolojik sit alanı var. Üçüncü derece arkeolojik sit alanı var. İkinci derece doğal sit alanı var. Bunu Azeriler beceremedi.
Helenistik döneme ait kalıntılar var.
Tabii.
Dolayısıyla arkeolojik bir altyapı da söz konusu.
Evet, yani tarihe bakıldığı zaman biraz sonra geleceğiz oralara da ciddi bir arkeolojik bir alan var. Yani. Şimdi 2005'ten sonra kendisi tahsis alıyor ve o gündür bugündür uğraşıyor. Yani sene olmuş 2024, neredeyse 20 yıl, 20 yıldır oraya bir şey yapacağım diye uğraşıyor.
2024.
Bodrum'da da yani Bodrum halkının bir reaksiyonu var, tepkisi var. Ve şimdi geçmiş dönemde yapılan bir eylemi Bodrum halkı Adalı Yalı'ya giderek burada bir eylem yapıyor.
Ekranlarda görüyoruz.
O gün bugündür buna benzer eylemler süre geliyor. Şimdi bakan bunlara ses çıkarılmasın diye Bodrum basında o yıllardan bu yana reklam verir. Yani bunu da işte Akademiya Vakfı Başkanı Özay Kartal'ın üzerinden yapar.
O da surları kurtarıyorum deyip kaynağı belli olmayan paralarla bir şeyler yapıldı ve bunun hesabı Bodrum halkına verilmedi. Hep tarih, tarih, tarih diyoruz. Yani kim neyi çok söylerse aslında oradan bir nemalanıyor demektir.
Aynen öyle. Yani neyi çok söylersen orada bir yaran vardır.
Şimdi Bodrum halkı da Bodrum'daki haber sitelerine girerse kimlerde Turizm Bakanlığı reklamı varmış görürler zaten. Kesintisiz yani reklam veriyor. Aslında çok büyük bir reklam potansiyeli olan bir firmanın sahibi. Yani ulusalda, şurada, burada, her yerde reklam var ama bunu belirli aracılar vasıtasıyla Bodrum'da yapmasının sebebi de Adalı Yalı'ya reaksiyon gösterilmesin diye. Şimdi çıkan haberlere bir bakın, üstün körü geçilir haberler. Çünkü reklam verene karşı borçlu kalmak istemez bazı gazeteci arkadaşlarımız.
Ya eskiden, şimdi şöyle bir şey var. Hani buraya benim geliş hikayemde TV'den televizyonun işte Muğla temsilcisi olarak gelmiştim ben buraya ve biz o zaman hani Muğla temsilcisi olduğum için hem reklam tarafı bana bağlıydı, aynı zamanda haberler bana bağlıydı, programlar bana bağlıydı. Ben bu örneği hep veriyorum arkadaşlarımla bir araya geldiğimde de ve şu anki durumlarını da zaten bu yüzden çok fazla algılayamıyorum. Yani siz bir reklam anlaşması yapabilirsiniz. İşte haber siteniz vardır, yaparsınız. Televizyonunuz vardır. O firmanın işte yapmış olduğu görsel hazırlık neyse onu bir şekilde kamuyla paylaşırsınız. Bunun bir bedeli vardır. Bu bedeli ödemek demek sizin habercilik anlayışınıza ya da işte televizyonun yapması gereken asıl işte o basına kutsiyet veren, hani kutsal bir görevdir diyoruz, kamuoyu vicdanısınız diyor halk bize. Biz de evet biz kamuoyu vicdanıyız diyoruz. Şimdi yani firma sahiplerinden aldığım veya işte belli başlı yerlerden aldığım reklamla kamunun vicdanını susturmanın nasıl bir dengesi var? Ben bunu gazetecilik hayatımda hiç anlamadım. Hala anlamıyorum. Anlamamakta da ısrarlıyım. Hani nasıl ki onlar işte 2005'ten beri sürekli halkı bu kadar yollara düşürüp oraya götürüp ciddi anlamda halka rağmen bir şeyler yapmaya çalışıyorlarsa biz de gazetecilere rağmen hala gazetecilik yapmaya çalışıyoruz. İşte sırf bu dengeler dolayısıyla. Bunda da çok zorlanıyorum yani.
Şimdi gazeteci kamu adına denetleme etkisine sahip. Aslında biraz da tanımın, gazetecinin tanımının içerisinde vardır.
Bu vardır. Evet.
Ancak biz tabii kim neyi denetliyor bilemiyoruz. Çünkü Bodrum'a bakın, kaza haberlerinden başka haberleri yoktur. Çünkü reytingi orada yaparsınız. Halbuki Bodrum'un en büyük kazası bu tür işlerdir. Yani geliyor birileri devletin verdiği yerlere biz oteller yapacağız, para kazanacağız diye doğayı yok ediyorlar, tarihi yok ediyorlar.
Ve burada bazı insanların ekmeğine engel oluyorlar. Kimin ekmeğine engel oluyorlar derseniz işte Bodrum Denizciler Derneği bir itiraz dilekçesi hazırlamış. Yani bu zamanlaması nasıl bilmiyorum ama zamanı geçmiş de olabilir. Bodrum Kaymakamlığı'na dilekçeyi hazırlamış vermiş. Burada gerekçelerini de söylemiş. Burası mavi yolculuğun ana merkezlerinden bir tanesi.
Bir tanesi.
Yani Cevat Şakir mezarından kalksa, yani Cevat Şakir, Cevat Şakir diyorsunuz, bir daha benim adımı anarsanız diye başlayabilir. Yani ben olsam,
Yani Sadun Boro ne der mesela, <laughs> onu da bilmiyoruz.
yani ikisini de rahmetle analım.
Amin. Amin. Yattıkları yer nur olsun.
Şimdi Denizciler Derneği bu işten ekmek yiyen sektörün temsilcilerinin oluşturduğu bir dernek.
Hı hı.
Bunlar buraya karşılar. Şimdi BESİAD, Bodrum'un en etkin iş adamları derneği olarak söylediğimizde bu tür bir reaksiyon göstermişler. Avukatları aracılığıyla Muğla Çevre Şehircilik Müdürlüğü'ne bu ÇED belgesiyle ilgili, ÇED gerekli değildir dosyasında nihai karar verildi. Buna itirazlarını dile getirmişler. Bu metin de gayet güzel. Yani BESİAD'a da buradan teşekkür ederiz. Çünkü kamuoyunun vicdanı bir yerde oluyorlar. Bu iki dernek gerçekten, yani daha önce çok daha fazlaydı ama bu sefer elimizde şu anda ne yazık ki bir tane belge var. Bunu da itiraz olarak.
Resmi itiraz var ki bugün son günüydü.
Yani ben cumartesi günü son günü olarak biliyorum ama iş günü mü yoksa normal gün mü hesabını tabii avukat Nazlı arkadaşımızın atlamış olması mümkün değil. Bugün son gün diye
5 Ağustos diye de zaten herkese söylüyor.
kabullenmek istiyorum.
Aynen öyle.
Şimdi bu işe bakan ben yapacağım diyor, Bodrum Belediyesi yapmayacağım diyor.
<laughs>
Bakan ben yapacağım diyor, Büyükşehir Belediyesi yapmayacağım diyor. Şimdi bunlar niye yapmayalım diyorlar, niye öbürü yapacağım diyor. Çünkü Bakan Bey sınır tanımıyor. Kendisi bakan olunca itiraz eden de zor. Yani çünkü Bodrum Belediye Başkanı, zamanın belediye başkanı Ahmet Aras kendini bakanlıklara bağlı bir şube gibi sanıyordu. Halbuki öyle olmadığını Büyükşehir Belediye Başkanı olunca biraz anladığı gibi geliyor bana.
Görmüş olduk. Aynen.
Ancak tabii ben şaşırdım bu belgeleri görünce. Bu Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras 2019'da görev başlamadan önce, pardon, başladıktan sonra, yani 15 Mayıs'ta, evet 15 Mayıs'ta burayla ilgili 3 sayfadan oluşan bir red yazısı yazıyor. Diyor ki Bakan Bey'e sen burayı yapamazsın diyor. Gerekçeler, biraz sonra sayacağımız gerekçeler hepsi birbiriyle aynı aslında. ÇED başvuru dosyasının kapsamında bazı şeylerden söz edilmediği, işte görüşlerin olmadığı, 100 binlik 25 binlik atıfta bulunuyor ama mavi yolculuk çok önemli. Ona atıfta bulunuyor. Flora, <clears throat> Fauna listesindeki nesli tükenenlerin listesinde bulunmadığına dayanarak, yani bitki örtüsüyle ilgili gerekçeler sunmuş. Ekipman ve aslında burada diyor ki katı atınızı da biz alamayız kardeşim diyor. Sizin suyunuzu da veremeyiz diyorlar.
Suyunuzu da yapamayız. Aynen öyle. Zaten belli yani Bodrum'un susuzluk sorunu.
Ve siz burada Bodrum halkının geçim kaynağı olan mavi yolculuğu da engellemiş oluyorsunuz diyorlar. Ve Muğla Büyükşehir Belediyesi de pardon, ondan önce yine Bodrum Belediyesi yine Ahmet Aras döneminde 5 Ağustos 2022'de yine bir red yazısı veriyor. Bu da çok ciddi bir şey. Diyor ki kardeşim önce diyor senin diyor imar planın yok. İmar planın yoksa ÇED gerekli değildir diye nasıl bir başvuruda bulunursun, belge istersin diyorlar. Şimdi dosyaya koymamışlar. Bir karar var, mahkeme kararı. Bu şurada olacaktı. Muğla 1. İdare Mahkemesi buradaki planı iptal ediyor. Sonra Muğla 2. İdaresinde yeni bir dava söz konusu. Burada da iptal ediyor planı. Daha sonra Danıştay da bunun iptaline karar veriyor. Ancak dosyaya derdest edildi. Yani kendiliğinden yok oldu dava diye koyuyorlar. Bodrum Belediyesi bunu ortaya çıkararak bu belgeleri ortaya koyuyor ve tabii 8. Daire, Danıştay'ın 8. Daire temizle konuna ilişkin oy birliğiyle bir karar veriyor. Yani burada diyor temyizi reddediyor. Yani bu yerel mahkemenin verdiği karar doğrudur diyor. Yani şu anda bu alanda imar planı yok.
Ya bunun işte böyle bir turizm bakanı tarafından yapılıyor ve bunun bu yani bu kadar devasa eksiklerin ve eksikliklerin onun tarafından görülmeyip rağmene gidiyor olması. Hani eksiklere rağmen, yapılamayanlara rağmen, yapılamayacaklara rağmen.
Ama alışkanlığından şimdi Hilton'u yıkıp yine Hilton'u yıkıp Maxwell yaparken imar planı yoktu. O inşaata başladı, sonra imar planı geldi. Orada da ÇED belgesini, ÇED gerekli değildir, aldım almadım mı belli değil. Yani Bodrum Belediyesi'ne dosyaları gönderdi. Rus imar gelince ruhsat hazır halde verildi. Yoksa bu kadar kısa sürede bu işleri yapması söz konusu dahi değil. Yani bakan değil de normal Mustafa tabii alıştı.
Yani alıştı mı Sayın Bakan?
Diğer taraflarda da öyle. Bütün ruhsatlar ardından geldi. İmar değişiklikleri ardından geldi. Bu nedenle kendisine de itiraz edilmediği için bu 2022'de bu itiraz ve dik duruşu Bodrum Belediyesi nasıl gösterdi hayretle karşılıyorum. Bunu hazırlayanların eline sağlık. Yani Ahmet Aras'ın da direncini takdir ettim. Ve şaşırtıcı İlknur Ülküm Seferoğlu imzalamış bunu.
O bayağı sürpriz bir isim.
Yani tabii ki sürpriz, Cengiz'e ruhsat verip babasının ak sütü gibi helal edenler burada da bakana yok kardeşim bu kadar talan ettiğin yeter, bundan sonra etme dediler.
Yani onun takdirini dinleyicilere, izleyicilere <laughs> bırakmakta fayda var. O kadar da her şeyi konuşamıyoruz.
Büyükşehir Belediyesi de boş durmamış.
<laughs>
Birçok gerekçeyle yine mavi yolculuğu ve katı atığı ileri sürmüş. Ve buranın bir ikinci, burada şeyi değiştiriyorlar. Birinci derece arkeolojisinden üçüncü dereceye, yani inşaat yapılabilir hale getiriyorlar.
Doğal sit şeyini değiştiriyorlar. İkinci derece doğal sit ve üçüncü derece arkeolojik sit, Helenistik kule yapısı ve tescilli eser koruma alanında oluşturduğu için de Büyükşehir Belediyesi diğer nedenlere de beraber hayır diyor, izin vermiyor. Yani size uygun değildir diyor.
Valla dik duruşları için tebrik ediyoruz gerçekten. Yani ve bu direncin aslında devam ediyor olması lazım. Bir namzet <laughs> iyi bir örnek.
Bu belge mesela diyor ki İnceleme Değerleme Kurulu var. Bu ÇED İzin Denetim Genel Müdürlüğü tarafından bir toplantı yapılıyor. Burada Bakan Bey'in personeli ama bu yine Bakan Bey'in daire başkanlarından da var sanırım. Diyorlar ki kurul karar veriyor burası için. DSİ, Karayolları ve Orman Genel Müdürlüğü'nden görüş yok dosyanızda. Yani sen yürü, kervanı yolda sararız hikayesine gitmişler. Sonra da ilave ediyorlar. Muğla Büyükşehir Belediyesi ve Bodrum Belediyesi olumsuz görüş verildiğinden ÇED değerlendirmeye gerek yoktur diye dosyayı kapatıyorlar. Yani ÇED'i görüşmüyorlar. Şimdi de
Yani bu kadar yokluğun içinde konuşulacak bir şey de yok aslında. Doğru <laughs> söylüyor yani.
tabii nihai sonuç veriyor.
Neyi konuşacağız?
Şimdi mahkeme kayıtlarına gelmiş bilirkişi raporlarından tutun, burada yapılmaması gereken bir tesis yapılmaya çalışıyor. Birincisi Bakan Bey'in orada 4 dönüme yakın bir yeri var. Geri kalan yer orman alanı. Orman alanı bu halka ait. Halka ait olan bir yer halka sorulmadan bir şey yapılmaması lazım. Yapalım referandum, halk toplantıları falan yapıyorlar. Hepsi hikaye yani. Geçenlerde biliyorsun Kumbahçe için bir halk toplantısı yapıldı. Halk orada da gerçekten olaya sahip çıktı ama toplantının yapılmasını engelleyerek bir çözüm bulmaya çalıştı. Onun nedeni de eğer toplantıya katılırsanız dava açtığınız zaman mahkeme yatırımcı lehine karar veriyor. Toplantı yapılmazsa aleyhte karar veriyor. Şimdi burada da Bodrum Belediyesi karşı çıkmış, Muğla Büyükşehir Belediyesi karşı çıkmış, işte BESİAD karşı çıkıyor, Denizciler Derneği karşı çıkıyor. Görüşler eksik, dosyada imar planı yok bir de olması. Burada bugünden sonra 30 günlük içerisinde bir yargı yolu açılıyor. Yargıya gidilirse de bu planın, bu ÇED'in nihai kararının iptal edilmesi söz konusu. Yani 20 yıldır, 19 yıldır uğraşan bakan yine sonuç olarak buraya bir şey yapamamış olacak. Peki buraya giden yol var mı? Yok.
Karayolu olarak yok ulaşım, evet.
Yok.
Şu an teknelerle yapılıyor.
Yani denizden insanları herhalde deniz uçaklarıyla indirecek hali de yok. Peki buraya açılacak yolda kaç tane ağaç kesilecek? Orman arazisinden
Sadece yol için mi kesilecek? Yani birçok evet.
50 bin tane ağaçtan söz ediliyor. Yani 50 bin tane ağacın kesilmesi ne demek? Biz orman yangınlarından ağaçları koruyalım diye insanlarımız ölümle göz göze gelerek yangın söndürmeye gittiler. Binlerce insan Yangın için malzemeler tedarik etti herkes yerinde. Yani Max Royal Oteli yapsın Bakan Bey diye yapılmadı ki bunlar.
Aynen öyle. Ya kül yağmurlarında insanların kendi sağlıkları çok ciddi anlamda tehlikeye atılarak orman korundu ya da yangınla mücadele edildi.
Tabii ki.
Ta Azerbaycan'dan dert oldu insanlara, buraya geldiler. Bizimle birlikte kendi ormanlarımızı koruyabilmek için.
Evet.
Yani bu bir aslında belli bir yerden sonra da bir uluslararası bir meseleye de dönen bir şey. Yani çünkü ağacı kesmek sadece bir şey değil. Ağaç sadece bize yönelik de bir şey değil aslında. İnsan yaşamı için çok önemli, çok değerli. Benim burada böyle sormak istediğim aslında çok fazla şey var ama şu böyle aklımda kalıyor. Yani Sayın Bakan, tebrik ediyorum gerçekten. 19 yıldan beri hummalı bir çalışma ve hummalı bir çaba için. Ama öteki taraftan da şunu söylemekte fayda var. İşte en son yazdığım köşede de yine o vardı. Ya denizler zaten bu kirlilik durumunu kaldırabilecek durumda değil. Yani arıtma tesislerinin hangisine bakacak olsanız, işte Yalıkavak'a da bakacak olsanız, hadi Marmaris'e gidelim Yalancı Boğaz'a da bakacak olsanız, atık girdi şeyleriyle, sularıyla kapasiteyi çok çok aştığını görüyoruz. Yani hani denize yüklenelim işte veya denizden arıtma yapalım, tamam hepsini yapın ama nasıl yapacaksınız? Projelendirmemişsiniz. Mevcuttaki su kaynaklarınız zaten hiçbir şeye yetmiyor. Ve yetmemesi belki de bu sene, bu sezon Bodrum'u bu kadar işte orada karalanıyoruz, burada karalanıyoruz diyorlar veya işte halka bir mikrofon uzattığınız zaman diyor ki ben 20 günden beri evimde su yok diyor. Siz insanları, yurt dışından gelen insanları Bodrum'da gezdiremiyorsunuz bile. Sadece kendi otellerinizde hani 15 günlük, 20 günlük ya da bilemedim bir haftalık hapislere zorluyorsunuz. Açık hava hapishanesi bence.
Evet.
Kimse kusura bakmasın yani turizmin şu anki geldiği nokta. Ama Bodrum oradan ibaret değil. Yani bir Rus geldiği zaman ben isterim ki Bodrum Kalesi'nde gezsin. Kendi imkanlarıyla gezsin, bir baksın burası ne ifade ediyor, nereden geliyor. Ama biz bu şekilde de bir turizm yapamıyorsunuz. Sadece yaptığınız bu. Bugünkü gelinen durum da ortada. Çok merak ediyoruz. Hani hakikaten ne olacak bu gidişat? Şimdi mesela şeyde de işte Instagram'da da tam aslında işte yüksek sezon dediğimiz bir zamanda insanların tatil pozlarını paylaşıp belki arkadaşlarını davet edeceği bir yerde bir iletişim sıkıntınız var. Yani boyunuzu aşmış aslında dertleriniz ama siz sadece önünüzde bir kitap var. Çevirip çevirip sadece onu okumak <laughs> istiyorsunuz Sayın Bakan. Bu ısrarı gerçekten hiç kimse anlamadı, biz de anlamadık.
Ya Bodrum'da tabii bir tek talan bu değil. Ancak orman yangınlarından böyle şey yapınca insan böyle bir empati yapıyor. Ya biz Bodrum halkı ormanla sahip çıkıp Bir sürü zorluğa rağmen orada cebelleşti.
Doğru.
Biliyorsun Mazı'da insanlar mağdur oldu, esnaf. Diğer köylerde, yani mahalle şu anda da mahallelerde de insanlarımız mağdur oldular. Ancak şimdi insan düşünmeden edemiyor. Yani bakan buraya otel yapsın diye mi biz o yangınları söndürdük acaba?
İşte o kadar kritik ve bir soru ki bu.
Ve insan düşünmeden edemiyor.
Cevabı nerede?
İktidarın bakanı ama iktidar bu alanların yangında söndürülmesi için yangın uçakları göndermedi.
Öyle. Birebir yaşayanlardan biri olarak söyleyeyim öyle.
Yani yerel insanların bir gücüyle söndürüldü. El yordamıyla, bir imeceyle yapıldı bu iş.
Aynen öyle. Yani işimize geldiği zaman vatan millet bizim, hepimiz çok vatanperveriz ama belli başlı kendi menfaatlerimiz ortaya geldiği zaman da birdenbire toplum menfaatlerini aman bir şurada dursun deyip galiba kenara çekebiliyoruz. İsmimiz, sıfatımız, bulunduğumuz yer ne olursa olsun.
Evet. Şimdi şöyle bir başa dönecek olursak, şimdi 50 bin ağaçtan kesilecek diyoruz. Yol yok, su yok, atı yani altyapı yok, üst yapı yok, yani elektrik de yok.
Evet.
Şimdi hem bunları yapacak, tonlarca alan talan edilecek. Bakan Bey para kazansın diye yapılacak bunlar. Peki Bodrum halkının burada kaybettiği nedir?
Yararı nerede? Yararı nerede? Kamu yararı nerede? Mesela Bodrum halkı nerede kazandı bu saydıklarımızın içinde?
Tabii. Kaybettiği şeylere doğa güzelliğini kaybedecek. Mavi yolculukta ekmek yiyen insanlar ekmeğine neden olacak. Çoğu belki bu işi yapmıyoruz diyecek. Çünkü doğanın en güzel olduğu yerlerden bir tanesi. Yani Kisebükü ve orası teknelerin durduğu yerler. Şimdi orman tahsisi dedik. Peki bir de imar planı yapmadan, mevzuata uymadan, herhangi bir kaidelere, kurallara, yasalara uymadan burayı yapmak demek biraz derebeylik gütmek demektir. Yani ben istediğimi yaparım, siz istediğiniz kadar konuşun diye. Ancak soruna gerçekten sahip çıkan bir Bodrum halkı var. İşte bu görüntülerde de gördüğümüz gibi
Ya burada gerçekten herkesi tebrik ediyoruz. Yani Muğla Büyükşehir Belediyesi'ni de, Bodrum Belediyesi'ni de, STK'ları da. Ya son yaptığı gerçekten açıklama BESİAD ve Bodrum Denizciler Derneği'nin çok çok iyiydi. Özellikle en son işte Bodrum Denizciler Derneği'nden gelen yazıda yani muhteşem bir şekilde yazılmış. Oradaki o emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Bu iyi bir örnek olduğu için belki de yani göğsümüzü kabartıyor bir taraftan. Evet tamam bir ısrar var, bir şey var ama halkın ciddi anlamda bir tepkisi var ve bunda yerel yönetimle de birlikte hareket eden de bir Bodrum halkı var. Dolayısıyla bu başka bir şey. Ama bence biz başka bir programda da yine bu Cengiz İnşaat'ı <laughs> konuşmakta fayda var. Ama orada resim ne şekilde çekilmiş?
Cengiz İnşaat'ı konuşalım.
Buradaki resim istediğimiz resim.
Antep'ini konuşalım, Cengiz İnşaat'ı konuşalım, Aksoy'u konuşalım, Mandarin'i konuşalım.
Altyapıları konuşuyor. Değil mi?
Yani tabii müfettiş soruşturma açıyor, ona kimler engel oluyor acaba?
İnceledikleri raporlara, Danıştay'dan onlara niyeyse dokunulmazlık geliyor. Bunları da inceleyelim. Evet, bugün Max Sorel'e bakanın kulaklarını çok çınlattık. Söyleyeceğin eksik kalan bir şey var mı?
Yani kulaklarını çınlattık ama bazen şöyle bir şey vardır. Hani yanınızda sizi pohpohlayan ve sürekli doğru olduğunuzu söyleyen insanlardansa bazen hatanızı görüp dostane bir şekilde tenkit ederek değil, tehdit içinde barındırmaz. Sayın Bakan'a sadece yapıcı olacağını düşündüğümüz bir eleştiri belki. O da bizim değil, halkın eleştirisi. Çünkü artık yani 19 yıldan beri ısrarla hayır diyen bir halkı da bu kadar göz ardı etmemekte fayda var. Hepimiz açısından var. Çok teşekkür ediyorum. Burada seninle birlikte olmak benim hayalimdi. <laughs> Çok uzun zamandan beri istiyorduk ama şimdiye kısmetmiş.
Ayağına sağlık, ben teşekkür ederim. Allah devamını erdirsin mi denir? <laughs> Tamam.
Valla ben her hafta geliyorum.
Her hafta beklerim programını.
<laughs> Her geldiğimde gelirim yani.
Çok teşekkür ederim Canan.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, kent ve siyaset bugünlük bu kadar ama bakana alma garibin ahını çıkar aheste aheste demekten kendimi alamayacağım. Sen kalın.